Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz. Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin Mbappe çabasının karşılığını aldı.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Kısa oynamayı seçtiler. Gol şansı. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Carlos Mane. Kayserispor topu tekrar alıyor. Aradan bir pas. Deneyebilir. Muhteşem bir kurtarış.
Ramazan Civelek kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Mbappe. Messi. Ribery. Bitirebilecek mi? Gol! Beşiktaş'ın golü. Ve bu formayla 10. golünü atıyor. Ve adrese teslim gönderiyor.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Mbappe kariyerindeki 10. gole ulaşmayı başardı. Mbappe. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Maçta 1-0. Ribery! Kusursuz bir gol! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Beşiktaş kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Beşiktaş cevapsız kalan 2 gol attı. 2-0.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Maino daha ileriye gönderdi. Heung-min Son. Beşiktaş hızlı bir başlangıçla fileleri iki kez havalandırdı ve 2-0'lık skorla kontrolü eline aldı. Vurdu gönderdi. Çok güzel bir vuruş.
Topu kontrol ederek yerden vurulan şutları görmeyi seviyorum aslında.
Valverde, Mbappe, Ribery, Mbappe bitirebilir mi? Attıkça atıyorlar. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
The goal scorer for Besiktas after 31 minutes is number 8, Son Heung-min. Son Heung-min. Son Heung-min.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Karşı atak başladı. Mbappe, Heung-min Son. Heung-min Son! Güzel kurtardı, çok güzel.
Beşiktaş kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Kullanacakları ikinci korner bu. Alexander Arnold kısa oynuyor. İşte şans. Gol geldi. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
The goal scorer for Besiktas after 38 minutes is number 8, Son Heung-min.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir.
Son Heung-min.
Son Heung-min!
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Ribery ve şut geliyor. Gökhan Sazdağı. Ali Karimi.
There will be 3 minutes added time.
Güzel bir pas geldi. Şahane bir müdahale. Müdahale hiç gecikmedi. Ali Karimi. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Ne devre ama. Bir taraf için ideal, diğer taraf içinse kabus gibi bir yarı oldu. İşin kötüsü oynanacak 45 dakika daha var.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta. Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Beşiktaş ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi. Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor. Ve şut! Ve direğin yanından dışarıda.
Muhteşem bir koşu. Enerjisini göstermiş oldu. Görünen o ki bu maçta hat-trick yapacak. Bir oyuncu oyuna tüm ruhunu ve benliğini katınca işte sonuç bu şekilde oluyor.
Eğer futbol bir sanatsa icra ettiği sanatta olağanüstü yeteneklere sahip bir kişi. Kendisi de bunun farkında. Hemen müdahale etti. Heung-min Son şimdiden 2 gol adını yazdırdı. Kurtulmayı başardı. Güzel vurdu. Değerlendirebilir.
The attendance for this match was 72,306.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Alexander Arnold çok uzağa bakmıyor. Hakimi ve top kontrolde bir kez daha. Ve top boşta, şut çekiyor. Top ağlarda. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Heung-min Son tüm baskının odağında gibi duruyor.
Eğer onu bu şekilde tutmaya devam edeceklerse hakemden gelecek her türlü karara da açıkçası hazırlıklı olmaları gerekiyor.
İyi vurdu. Ve topu ağlara yolluyor. Hızlı ve temiz bir kontratak. Bitiriş de inanılmaz.
Kontratak dersi veriyorlar. Topu geri aldıkları anda önlenemeyecek bir hızla saldırıya geçtiler.
Ağları havalandırmayı başardılar ama maçın döneceğini düşünmek için henüz çok erken. Alexander Arnold topu uzaklaştırmak için olay yerinde. Ribery. 75 dakikayı geride bıraktık. Bahoken. Ramazan Civelek. Messi. Ribery. Mbappe. Messi. Müthiş deniyor. Ve gol! Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
The goal scorer for Besiktas after 83 minutes is number 18, Kylian Mbappe.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı. İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Kylian Mbappe.
Ribery oyunu iyi açtı. Tam koşu yoluna attı.
Kylian Mbappe.
İlerliyor.
Substitution.
Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Tempo yükseltebilirler. Sağa doğru. Miguel Cardoso güzel yakaladı.
4 added minutes has been indicated.
Oyun süresine 4 uzatma dakikası eklendi. Enfes bir hareket. Mbappe. Messi. Mbappe. 1-1 geçti.
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Beşiktaş hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu. Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu.
Please put your hands together, everyone, and give our boys a round of applause for a job well done.
Mbappe hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Maçın başına dönecek olursak attıkları erken gol maçın geri kalan kısmındaki oyuna oldukça fazla etki etti. Oyunu istedikleri şekilde ve rahatça oynamalarına yardımcı oldu.
Yorumcu arkadaşım Müjdat'a teşekkür edip izleyicilerimize veda etme vaktimiz de geldi. Herkese iyi akşamlar dileriz. Sağlıcakla kalın.
Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.